İstanbul'dan sonra sevdiğin ikinci şehir. Bütün şehirler seni seviyor ama sen hangileri daha çok seviyorsun?
Türkiye'de mi?
Evet, Türkiye'de.
Aa, ben İzmir seviyorum.
İzmir. Niye İzmir'i seviyorsun?
Güneş.
<laughs> Başka?
Deniz. Deniz.
Evet.
Yemek.
Yemek. Her şey güzel. Balık.
Balık.
Evet.
Trabzon seviyorum.
<laughs> Trabzon da aynı değil mi?
Hamsi. Ama en sevdiğim şey sence biliyor musun? Benim en sevdiğim şey Çorum.
<laughs> O Çorum mevzunu bir anlat bakayım bana ya sen.
No, çünkü ben Çorum gittim orada. Tatilde 4 gün.
Çorum'a tatile gittin.
Evet.
Harika.
Evet.
<laughs> Nasıl geçti?
<laughs> Benim annem aradı ve arıyorum.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben yanlış şehir gittim ama Çorum severim.
Ama
Çünkü orada bana dedi, Pascal al bak leblebi de var, yedim yedim o zaman. Leblebi seviyorum ve bütün Çorum I love you.
Çorum evet. Evet, Çorum gerçekten güzel bir şehrimiz.
Evet. Çorumluyum ben.